Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Sage ile Haven haritasını nasıl güzel wall'lar atabileceğinizi göstereceğim. İlk başta A tarafından başlayacağım. A tarafında iki tane gapli wall var. Bunları göstereyim. Birincisi long tarafına geldik. Bu şekilde. Çıkıntı tarafı değecek şekilde görüyorsunuz zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol tarafta gap bıraktım ilkinde. Kıralım şimdi bunu. Demin videoyu çekmiştim ama iki tarafta ses kaydedince silmem gerek. Kır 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 kır. Bunu sağ tarafta göstereceğim. Şu şekilde. Arkadaşlar ilk önce mantığını bir söyleyeyim size. Wall kesinlikle bu duvarın içine girmeyecek çıkıntısı. Dip tarafı girecekti. Dip tarafını hizalayacaksın. Bitiş noktasını yani. Şöyle yaparsınız, bak içine sokuyorum. Bu şekilde olmaz. Alçaklı gidiyor çünkü. Yüksekliği gidiyor. Alçalıyor direkt. Wall aşağı doğru indiği için bu şekilde yapacaksınız. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde rakip takım oyuncularını kolay bir şekilde avlayabilirsiniz veya side'ı kolay bir şekilde savunabilirsiniz. Avlamak dedik de avcının da iyi olması gerekiyor. Siz de avcı oluyorsunuz. Kır kır kır. Bir tane burada var. Aynı şekilde yine. Buradaki biraz daha zor tabi diğerine göre. Bu zor arkadaşlar, kolay değil. Bir daha göstereceğim. Long'daki basit, buradaki zor. Buradakini ara sıra yapamayabilirsiniz. Ben bile yapamıyorum. Şöyle yapalım ya. Bu şekilde. Burası fazla iyi değil ama yine işinize yarar. Rakip oyuncuya hasar verirsiniz. Bir de sağ tarafı göstereyim. Kır, kır, kır. De mermi değsem iyice yanmıştık demek ki. Görüyorsunuz. Dip bak. Wall'un bitiş noktasını duvarı hizalarım karşıdaki. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bak, bitiş noktası tam. Diğer türlü olmuyor çünkü. Bir tane de Haven tarafında var. Haven tarafındaki zaten oyunun çoğu biliyordur. Sage oynayan kişiler. Onu da göstermiş olalım. Geldik, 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 geldik. Atladık. Kat. Ayağımız kırıldı. Bir daha gittik, gittik, gittik. Basamakları çıktık. Bir cam basalım. Kendime cam basıyorum. <laughs> Durmadı.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Gidiyoruz gençler. Tekrar gidiyoruz. Pes etmek yok. Geldik buraya. Bu şekilde attık. Ya. Şunu bir daha kıracağım. Bir daha yapacağım. iki üç kere yapayım, tekrarlayayım. Ya bu basit zaten Haven'daki. Haven'daki basit. Long tarafındaki basit. Short'taki bir tık zor. Short'takini yap yapamayabilirsiniz. Daha göstereceğim, B tarafında da var. İşinize yarayabilecek. Bu şekilde. Bunu kır, bir daha git. Geldik bir daha. Bu şekilde. Buraya atlayabilirsiniz.
Merhaba kardeş.
Merhaba merhaba kardeş.
Bunu kırdık. Gösterdim. İki tane şeyde gösterdim. Bir tane aslında. Sol gap'i, sağ gap'i. Şimdi B tarafına geçtik. B tarafında standart wall'u göstermek gerek var mı? Şuraya atlamak için mesela yanaştım. Onu göstermeyeceğim. Şunu göstereceğim. Şu şekilde. Gap'li bırakıp yapabilirsiniz. Bunu kıralım şimdi. Bir tane de sağ tarafa var. Sağ taraftaki belki işinize yaramaz. Ya bu şekilde. Buradan geçemeyecek zaten. Bu şekilde bakıp cross'u çıkabilirsiniz. Ya bunlar belki işinize yaramaz. Bazıları saçma görebilir. Bence mantıklı. B tarafında şöyle dik duvar var. Bunu atabilirsiniz. Şu şekilde atabilirsiniz mesela. Aslında ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Çok eminseniz bak göstereyim. Aldınız bu duvarı. Geçtiniz buraya. Böyle bir saçma sapan hareketler de yapabilirsiniz.
Onun haricinde burada da gapli bir tane wall var. Onu da göstermiş olayım. Bakın duvarın çıkıntısını şey yapıyorum. Biraz şöyle gelin daha iyi olacak.
Duvar kuruldu.
Gördüğünüz gibi. Tam bir tane daha var, onu da göstereyim. Bunun haricinde de duyuruda bulunayım. Her gün on beş ile on altı arası canlı yayındayım. Gelmek isteyen gelebilir. Kır kır kır.
Bariyer kuruldu.
Bu şekilde var. Ya bunlar tabii farklılık gösteriyor. Mesela biraz daha aşağı atsam daha iyi olacak. Onu da göstereyim.
Bariyer kuruldu.
Gördüğünüz gibi. Benden bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.